Aseton asit bir maddedir. Özellikle şeker hastalarında yağ yıkımı sonucunda olur. Biliyorsunuz şeker hastaları insülin yetersizliği nedeniyle olur. İnsülin yetersizliği olunca vücuttaki yağ hücreleri yıkılmaya başlar. Yıkılınca bunlardan yağ asitleri oluşur ve yağ asitleri de ketonlara döner. Yani bir çeşit asetona döner. Bu aseton da idrarda çıktığında koku yapabilir. Aseton kokusu yapabilir. Bu şeker hastalığının kontrolsüz ve ketoza gitmiş, yani bir bakıma şeker koması olmuş hali diye düşünebiliriz. Ama biz bunu en doğru olarak idrar tahlilinde özel stikler, yani çomaklar veyahut da çubuklar idrara batırarak oradaki aseton ve şeker ölçümü yaparak bulabiliriz. Bir de biliyorsunuz aseton kokusu ağızda olabilir. Ağızdaki aseton kokusu da iki nedenle olabilir. İdrarda olduğu gibi. Açlıkta olabilir, şeker hastalarında olabilir. Açlıkta olan ketozda yine bu sefer şeker hastalığı yoktur ama vücudun yağ yıkımına bağlı yine ortaya ketoz dediğimiz keton cisimleri, yani aseton cisimleri çıkmıştır. Bunlar da yine ağız kokusu yapabilir, idrarda keton. Demek ki nasıl ayırt edeceğiz? Ancak bir idrar tahlili yaparak. İdrardaki ketonun şekere mi bağlı, başka bir nedeni mi var, açlıktan mı kaynaklanıyor, onu ayırt etmemiz lazım.